Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Fener maçı yapacağız.
Evet
Biz şimdi oynayacağız. Siz buradan görüntüleri izleyeceksiniz.
ben Aras'layım. Fenerbahçe tek. Ve tam 3 tane maç yapacağız. Tam 3 tane.
3, 3, 3.
Bir daha.
Dur bekle. Bekle. Şunu alalım. Öyle.
Şu şeyi getirir misin sandalyeyi? Bu arada siz de çok eğlenirsiniz umarım.
Umarım Fener'e saplarız.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Bu arada bir şey Fenerbahçeliler de üzülmesin yani. Biz yani öylesine maç yapıyoruz.
Evet ya, zaten sonuçta bu bir oyun ya.
Welcome to a day that needs a bit of cheering up, and what better way than with the
Ben maviyim arkadaşlar. Mavi okla gösterilen benim.
Ben de kırmızıyım.
game we're about to see. I'm Guy Mowbray, and alongside me for commentary is Sue Smith.
Baba ay izle.
And it's all about Super League here today. It's Fenerbahce, and they face Galatasaray.
Hocam hiçbir şey yok.
Found nicely and in.
Gel ha oh.
And able to come away with the ball.
Gel at.
Mis gibisinden şöyle bir pas atar mıyım? Al. Sen de bana bir atar mısın?
And it's open now.
Oy!
Çok güzel vurdu.
And a really good bit of goalkeeping to keep that out.
Şuta gel.
And that's crossed the line, goal kick.
Oğlum hem sarı yedin ha hem de adamlara şey gitti ya, dışarı gitti.
And that is going to be a retrospective yellow card.
Bizden.
Well, you could see it was a foul, but the ref allowed play to continue and
Hayır, o yüzden gitmedi ki.
Boşu boşuna kaydık yani.
then went back. Great refereeing that.
Hocam topa.
Here's the Fenerbahce lineup.
They are lining up in a 4-3-3 system, and with this, it naturally creates triangles all over the pitch.
Pasa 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 pasa.
So leaves lots of options for players. It does allow them to get forward and support the attacks as well.
Well, referees sometimes allow players a tackle or two before a booking, but maybe not here.
Hocam ne oldu? Hocam ne oldu ya? Baba bir de elini vermiyor. Tokat atıyor. Bunlar yenilmeyi hak ediyorlar.
Gel.
Biz yardım etmeye çalışıyoruz.
Gel.
Ah. Aa, alamadı.
Bit sloppy in possession.
Aldı bak adam.
Sebastian Szymanski.
Allah gidiyor.
Bizim sesimiz geliyor mudur ya?
Fred.
Çünkü şu spikerin sesi artık bir bitmedi yani.
Moving forward well.
Yani.
Oh, he's tried to power that in. It's flown over the bar.
Oo! Çak bakayım ortaya bir tane.
Evet arkadaşlar.
Al. Bugün kaleciyle ortaya gidiyor.
<laughs>
Poor Distribution from the keeper.
Bu arada abone olursanız seri
Çok seviniriz.
ve
Amaç 100 abone olma.
bu arada bu videoya 50 abone gelirse tekrar çekelim.
Mertens. And they've lost it now.
Olur mu?
Ha, 50 abone de gelecek ya.
Gelirse. Gelmezse yok.
Neyse zaten benim gelmem de çok uzun sürüyor ya.
And he'll take this on. And it's been picked out by the deft of the fingers.
Yok yani 50 abone gelirse gel bize, tamam mı?
Tamam.
And a corner to come.
Ama ona 50 abone geleceğini ben sanmıyorum.
Gelir ya.
It's put into the middle.
Benim hiç o kadar gelen videom yok ki.
Away.
En çok izlenen videomdan bile ben 17 abone aldım yani.
Not been checked. And it's only just cleared the crossbar.
Hayır, like like.
Yeah, it's a nice play initially, gets a yard to get the cross in,
Oğlum 50 abone diyorsun.
50 like olsun, tamam mı?
but the header just lacks that accuracy needed to test the keeper.
50 abone değil, 50 like.
En çok izlenen videomda 100 like almıştım ama.
İşte 50 like lazım.
Bu da çok izlenirse.
It's gone for the shot!
Ve çok izlenmesi lazım.
Well, from so far out, it didn't appear to be the best option.
Ama bir de şey yazsınlar.
Close though.
It surprised everyone, including me.
Hangi takımla hangi takımla maç yapalım.
Evet, siz istediğiniz bir takıma yazın.
It's an effort you've got to say.
En çok istenilen takımla maç yapacağım. Maç yapacağız.
Sanki 1500 tane yorum gelecek.
They have to think quickly here.
Alt tarafı 3-4 tane yorum gelir.
Hayır, en çok
Having a try.
ama en çok istenilen takımla.
Oh, that was a why not moment, that.
Tamam mı?
He wasn't far away.
En çok işte en çok like alan yorumdaki takımlar.
Well, he's certainly full of confidence to attempt a shot from there, and it's really close to going in.
Tamam. Vur.
Here's the shot.
Gol!
Bakın nasıl gol attım ya.
Deadlock broken. And just how crucial could that prove to be?
Bak bak bir de kafa atıyor.
<laughs>
Icardi be.
Bu seriyi tamamladığımızda başka bir seri
Icardi.
And we're back underway at 1-0.
isteyin ve yapalım. Tabii tamamladım.
Vallahi ben yaparım. Bende oyun bol. Benim telefonda da oyun var yani.
Sende Minecraft var mı?
Var.
Minecraft oynarız o zaman.
Plenty of space to attack now.
Şey yaparım.
And it's opened up for him.
Belki Garten of Banban serisi açarım.
Well, it turned out to be fairly routine for the keeper.
Olur.
He'll happily collect that.
Bana hepsi olur. Minecraft.
Onun da 0 ve 1'i ücretsizdi zaten. 2, 3, 4, 5, 6'yı 7, 8'e aldım sadece.
They've given it away here.
Satın aldım.
Bende onlar yok. Sıfırlarını falan filan.
Good work to beat the challenge.
Benim bedava da değil.
And that was hit from some distance and didn't miss by a great
Bedava olanları alırız. Oynarız.
Yok yok, ben
deal.
It was
paralıları da aldım.
Ben paraları alamaya da bilirim.
certainly full of confidence, and to attempt the shot from there, that was close.
Neyse, şimdi biz bu oyunları konuşmayalım ve maçımıza odaklanalım.
Sebastian Szymanski.
İyi, tamam, geliyorum.
Perfectly anticipated, really well won.
At.
Tut.
And the game will stop.
O nasıl oldu?
Ha, offside. Gel abla.
Gidiyor musunuz?
Hı? Görüşürüz.
Mükemmel zamanlar.
Some good work to win it there.
Alayım ben onu Ceniko.
And the game stopped to be awarded a free kick.
Hiçbir şey yok Cen.
Ya kardeş gel ya. Gel ya. <laughs> Ben bomboş yere kaydım lan az önce.
Well read to gain possession.
Ya adam işaretle gösteriyor pas ver diye.
Dzeko.
Haysiyet.
And that has stopped any potential danger.
Heh. Ah. Artık ileri git çünkü ileride adam yok.
And the ref has declared advantage here. No advantage, and he will
Evet ya, vurdular bize.
Bana pas ver geri, tamam mı?
take that from the free kick after all.
Ah. Of, arka ayakla verdim ha.
The game brought to a halt, a free
Hangimiz öyle
Ne
kick given today.
yaptı?
oldu?
Torreira öyle yaptı.
Ya yeter ya, yeter yeter.
And a challenge there that will surely result in a card.
Ne oluyor ya?
Adamlar ikide bir şut çekiyor.
Torreira'ymış.
Good run there.
Boşuna demiyorlar hakem bunları tutuyor diye.
Can he pick out the right option?
Yok, hakem hiç kimseyi tutmuyor.
Doğru. Ben kaymıştım.
Decent move looked to be building, but that's it for now.
Ama hocam ya ben topa kaymıştım. İzleyelim bir daha.
Now there could be a chance to counter.
Adam zıplasaydı kaçardı. Ah.
Oğlum adam illaki zıplayamaz ki.
Hit that well!
Yo zıplayabiliyor.
Not far away with the final attempt on goal.
Her zaman zıplayamaz.
That was a really quick break, playing forward with pace, and the movement off the ball was so intelligent, so
Koşmasın ya. Ay.
Ay.
close to finishing it off as well.
Ay gibi depar atıyor ya.
Fred.
Bak şimdi.
Dzeko.
Dzeko mu?
And the ball has been lost.
Oğlum ben az önce yanlış mı gördüm? Ha tamam.
At.
Pardon. Aa, topa kaydım bu sefer.
Bu arada bir şey diyeceğim, bu herhalde yeni seri. Gel.
Nelson. And no
Of.
Nereye atıyorsun ne?
scraps for the speed on. Hung on to the ball well. So the break not far away now, Sue.
O kadar uzaktan atacaksan en azından daha da yüksek at yani.
Your thoughts on this lead that the visitors have?
Ben tüm hepsine bastım zaten.
Well, they've been impressive going forward. They've created some good chances too, but they've just got to make sure that they've got to keep it tight at the back.
Bu kadar atıyordu. Bak. Gördün. Adama birazcık tekme atmış gibi oldum da.
Szymanski.
Simenski.
Dzeko. Tadic.
Tadiç geliyor mu? Heh.
And the danger is cleared. Keeps himself in the way.
Bak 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 aldım.
Well held.
Gel.
Al.
Switched on and ready to intercept there.
Ben ikide bir bomboş yere o.
Gel.
Bak pas.
Could be a chance.
Oha!
Boşuna demiyoruz pas diye.
Well, that's what he's there for. It's a good stop.
Oğlum veremezdim ki, zaten adam önümdeydi.
And that is.
Önümdeydi.
Evet önümdeydi bu arada.
Bir de video vardı.
Ne oluyor oğlum?
Şey var. Bitti ilk yarı.
And there's the restart. Off we go again.
Gel.
Goes for goal!
Oha, faul var.
The referee stops the infringement.
Oğlum kaç tane şut çektim?
Faul ver, faul.
Free kick to come and a real opportunity this.
Oğlum ben vurmadım ya.
There's no way past the wall.
Geçeyim diye yuvarlığa basmıştım.
And he's got that one away.
Topuktan.
A chance now for a quick transition. And the work pays off as they get the ball back.
Tam pas veriyorum. At.
Well, of all the players we're watching today, would you agree that he certainly get good marks so
Aç. Aa.
Oğlum ne oldu ya?
far? And it's been given as offside.
Baba. Bir de bayrağı nasıl kaldırıyor insafsız.
<laughs> İslam.
Lan kendi adamıma kay. Tamam, çık çık.
At. At.
Encouraging signs to the attack, but it hasn't led to anything.
At.
That line of attack is stopped.
At deyince onu mu anlıyorsun?
Sen gel. Oğlum vurduğunda at dedim. Vur. Vur.
What a chance here!
Vur.
And a wonderful piece of
Biraz daha sert vur.
Tamam korner korner korner.
goalkeeping.
Well, I just thought it was a goal. He's through 1v1, but the keeper does brilliant.
Hadi hadi bakalım gol geliyor mu?
Narrows the angle and shows great reactions to save that.
Rövaşata da vursa keşke ya.
Well, a bit of a wild attempt and no trouble for the keeper.
Tabii zor rövaşata gol.
Goal kick.
Well, he's just mistimed it, hasn't he?
Senin hiç rövaşata golün var mı?
Didn't catch it how he would have
Yok.
Benim var.
wanted. And well, that's the result.
Ben 2 tane mi ne atmıştım ya? He?
Tadic.
Ne?
And possession given away. Torreira.
Oha. Gel. Vurayım mı?
Pushing forward now to make the right choice.
Vur.
Gol!
Oy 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 oy.
Aa! Değilmiş.
But it was rising from the moment it
Ne?
Değilmiş.
was struck.
Çok az kalmıştı.
Ah be kaçmıştı.
Tuğçe yarım saat sonra dersim var ha.
Ne?
İngilizce.
Bir saat.
Bir otur yarım saat, tamam.
Yarım saate 45 dakikalık İngilizcem var. Sen o sıra...
Gel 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 gel.
Rade Krunic.
Sen gider misin 45 dakikalık İngilizcemde?
Ne?
Sen 45 dakikalık İngilizcemde gitmezsin değil mi?
Good work to recover possession.
Yok yok gitmem. Herhalde.
Sen oynarsın, ben şey yaparım. Bitsin, birlikte oynarız sonra. Tamam mı?
Ama annem de gelmemi istiyor ya, bilmiyorum.
And it's opened up!
Well, it looked promising, but it hasn't proved to be much of a test.
Ne yapıyorsun bari İngilizce dersinde?
Şu an.
Unable to find a teammate.
İngilizce dersinde konuşuyoruz işte. Ama bu 40, bazıları 25, bazıları 45. 45'te şey, 45'in uzun olmasının sebebi şey çok kişi olması.
Fred.
Ama yine de eğlenceli.
Sebastian Szymanski.
Sen de katılsana İngilizceye.
Yok.
Kahveci. They've given it away here.
Peki o dersteki en büyük kişi kim?
He's beaten his marker here. And there's the equaliser. It's all square again.
Ne dedin?
Yayın.
And the game restarts with the score 1-1.
Ah.
Tabletin nerede senin? Yok, şarja takayım da o yüzden.
Gel. Yes.
And the ball has been lost.
Oy.
Vur.
He's hit that well.
Aa, gol giriyordu ya.
Well, from so far out, it didn't appear to be the best option.
Top eğildi ya.
Close, though.
Gol giriyordu.
He surprised everyone, including me. It's a decent effort, you've got to say.
And the hard work pays off. They've won the ball. It's on for the shot.
Oy!
Tremendous!
Çok iyi gol.
Has been absolutely thundered home.
Oh. Vallahi kim yenecek bilemiyoruz yani. O kadar iyi gidiyor ki.
Çok rekabetli.
Az önce 4-0 yenmiştik ama şu anda yani bilmiyorum.
Şu an birazcık daha zorluyorlar.
2-1. Evet.
Baksanıza.
Well, we're not going to get tired of seeing this,
Az önce
Ama
are we?
2'den 2 bu gol atmıştık.
I think he surprised most of us taking the shot on from there.
Şu anda da 1 sen 1 ben attık ha, fark ettim.
Not least the keeper. It's a superb strike, though, and this is probably a contender for goal of the month.
Aha. Çok iyi gol ama. Bir de uzaktan attık he.
Ben de gol makinesiyim bundan sonra.
Well, an exciting climax to an exciting game. But is there enough time left for a response?
Eskiden hep bana şey yapıyordu, asist yapıyordu da.
Hop aldık.
Gel.
Hop aldık. Vurayım mı?
Vur.
They're getting into a good position.
Ama işte sert vurmalısın biraz daha.
That was always unlikely to go in. Easily saved.
Biraz daha basılı tutmalısın.
Already leading by one. Can they press home their advantage from this corner?
Neyse korner, korner.
Vur.
And that's been cleared away.
Bana mı geldi? Bana gelmedi ki. Rakibe gitti.
Counter looks on here. Options available.
Rakip bize pas veriyordu az önce. Hop. A. A. Hiçbir şey yok.
Faul, faul, faul.
Hiçbir şey yok.
Time play to continue.
Oo.
A word of praise for the ref for trying to play Advantage, but it will now be a free kick.
Sıkıntı kal.
5 dakika sonra haber verdi ya bir de. Lip diye. Aha.
And able to come away with the ball.
Bas. Ha.
Oha faul.
Oo, adam artık üzerine atladı yani.
That's a foul, and the sort of tackle that could mean further trouble.
Bunu da vermiyormuş değil mi?
Oğlum öyle gol.
Oğlum nereye atıyor?
Just a little concentration there, and behind it goes.
Oğlum öyle gol olsaydı çok iyi olmaz mıydı?
Oradan atamazsın ki oğlum. Öyle bir şey yok.
Yok ama. Oğlum kaleden kaleye gol var. Ne yok? Vur.
Now a sense that something could happen from this, but it will now be tidied up and cleared away.
Yani o atman çok zor yani. O anlamda.
Ya at. Yani zor tabii ki.
Well, that really was from too far out to test the keeper in any way.
Zor.
İlke bu ne?
Dzeko.
O şey kontrol ettim ben.
Kontrol mü ettin, baktın mı?
Kontrol ettim.
That took a touch on the way out, throw in to come.
Vah zavallı'yı niye burada üzgün yazmadın da vah zavallı yazdın?
Çünkü cümle koydum dedi.
Hayır İlkeciğim, bu iş öyle değil.
Tamam.
Rade Krunic.
Bunu al. Burada da hepsi.
And a real sense of urgency here.
İlke bak.
Could they equalise from this?
Bazılarına bak.
Hayır. Hepsine bakmışsın.
Struggling to keep the ball there.
At.
Tamam, yarım saat sonra da şeyim var.
Tamam.
Dersim var.
Tamam gireceğim.
15 dakikaya kapatın.
Ne zaten bitiyor.
And that's where it ends, with possession lost.
Hiçbir şey yok.
And the goalkeeper gathers the ball in easily.
Oo sen kal kal öyle kal biraz. Biz öndeyiz, adam öyle duruyor.
Vur.
Having a try. And that was hit from some distance and didn't miss by a great deal.
Eğer bir maç olursa bizim skor tahminimiz 2-1'dir, tamam mı?
It was certainly full
Fenerbahçe Galatasaray maçı olursa.
Zaten şu an 2-1 yeneceğiz.
of confidence, and to attempt the shot from there, that was close.
Bu bizim skor tahminimizdir bundan sonra.
At bana.
And he's beaten his man here. The goalkeeper more than ready for it.
Ama orada da el yaptı birazcık.
So a goal here, and you have to think that could be the game.
Adam küfür ediyor artık hakeme.
Not long left at all now. And it's not the best of clearances.
Yok bitti.
And that must be...
Ama bitti artık.
And the referee brings the game to a...
Aa.
It was a real competitive match, both teams creating opportunities, but only got the balance of play, they deserved the result.
Neyse böyle kalsın. Ben İngilizce kursuna gittim.
Tamam. O zaman bu da videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.